Bugün ebeveynliğin belki de en temel ama en çok göz ardı ettiğimiz bir konusuna dalıyoruz. Çocuklarımızı gerçekten dinlemek. Şimdi dürüst olalım. Çocuğunuz heyecanla bir şeyler anlatırken telefonunuz elinizde mi? İşte bu basit gibi görünen soru aslında her şeyin merkezinde. Çünkü o kısacık anlar var ya, işte onlar sandığımızdan çok daha derin izler bırakıyor. İlk durağımız sessiz çığlık. Evet, kulağa biraz dramatik geliyor belki ama aslında bir çocuğun duyulmak için verdiği o içten çabayı anlatan daha iyi bir ifade olamazdı.
Tabii ki onları duyuyoruz, sesleri kulağımıza geliyor. Ama o sırada aklımız gerçekten nerede? Vereceğimiz cevabı mı planlıyoruz yoksa akşam yemeğini mi düşünüyoruz? İşte o anlarda çocuklarımız kendilerini kelimenin tam anlamıyla görünmez hissediyorlar.
Bir çocuğun o heyecanlı hikayesi bir saniye diye bir duvara çarptığında işte o an aranızdaki o değerli iletişim köprüsü yavaş yavaş çatırdamaya başlıyor. Ve her bir saniye dediğimizde aslında o köprüden bir tuğla daha çekiyoruz farkında olmadan. Bu durum zamanla çocuğun hem öz saygısını zedeliyor hem de gelecekte size bir şeyler anlatma hevesini kırıyor.
Peki, duymakla anlamak arasındaki o kocaman fark ne? Gelin şimdi bu ikisini birbirinden ayıran o ince ama çok önemli çizgiye bakalım. Şimdi bakın, duymak dediğimiz şey tamamen fiziksel. Ses dalgaları kulağınıza gelir, bu kadar. Pasif bir eylem. Ama anlamak, ah işte anlamak bambaşka bir şey. O kalple yapılan bir eylem, aktif bir çaba. Sadece kelimeleri değil, o kelimelerin ardındaki duyguyu hissetmeye çalışmak demek. Yani çocuğunuza sen benim için değerlisin demenin en saf, en güçlü yolu.
Tamam, teoriyi anladık gibi. Peki bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? İşte size dinleme sanatında ustalaşmanızı sağlayacak, hemen uygulayabileceğiniz 3 altın kural. Bu üç adımı bir düşünün. Birincisi, onun seviyesine inmek. Yani her şeyi bir kenara bırakıp onunla aynı hizaya gelmek, gözlerinin içine bakmak. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu an dünyadaki en önemli şey sensin demek. İkincisi, yargılamadan dinlemek. Yani ama öyle yapmasaydın demeden önce sadece hissettiklerini kabul etmek. Duyguların benim için geçerli mesajını vermek. Ve üçüncüsü, anladığınızı göstermek. Yani sen şimdi şuna mı üzüldün diye özetlemek. Bu da yalnız değilsin, ben seni anlıyorum ve yanındayım demenin en güzel yolu. İşte bu adımlar o iletişim köprüsünü çelik gibi sağlamlaştırıyor.
Ah işte o meşhur cümle, ben sana demiştim. Bu inanın iletişimi tek bir saniyede bıçak gibi kesen bir cümledir. Bu cümleyi duyan bir çocuk bir dahaki sefere bir derdini, bir hatasını size anlatmak için 1000 kere düşünür. Belki de hiç anlatmaz.
Şimdi bir de buna bakın. Anlıyorum, bu seni gerçekten üzmüş olmalı. Farkı görüyor musunuz? Geceyle gündüz gibi. Burada yargı yok, eleştiri yok, sadece saf bir anlayış var. Bu cümle çocuğun duygularını onaylar ve ona burası güvenli, anlatmaya devam edebilirsin der.
Şimdi bu teknikleri bir kenara bırakalım ve işin özüne, kalbine inelim. Çünkü bu anlattıklarımız sadece birer iletişim taktiği değil, aslında çok daha derin bir şeyin ifadesi.
Aslında bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetlemek mümkün. Dinlemek, sevginin en güzel ifadesidir. Evet, tam olarak bu. Çocuklarımıza onları ne kadar sevdiğimizi göstermenin, onlara değer verdiğimizi hissettirmenin en somut yolu, onlara o anki bölünmemiş dikkatimizi yani varlığımızı hediye etmektir.
Şunu hiç unutmayalım, mesele onlarla ne kadar çok vakit geçirdiğimiz değil, mesele o vaktin kalitesi. Yani saatlerce aynı odada olup aklınızın başka yerde olmasındansa sadece ama sadece 5 dakika boyunca tüm kalbinizle, tüm dikkatinizle onlarla olmak, işte bu paha biçilemez. Kalite her zaman nicelikten kat kat daha önemlidir.
Peki tüm bu konuştuklarımızı hayata geçirmeye ne dersiniz? Şimdi sıra sizde. Size küçücük ama etkisi dev gibi olacak bir meydan okumam var.
Sadece 5 dakika. Kulağa komik derecede basit geliyor değil mi? Ama inanın bana, bu 5 dakika her ebeveynin hemen bu akşam deneyebileceği ve aranızdaki bağı sihirli bir şekilde güçlendirebilecek bir anahtar.
İşte meydan okumamız. Bu akşam sadece 5 dakikalığına bir köşe bulun, telefonu sessize alın, hatta başka bir odaya koyun, televizyonu kapatın ve çocuğunuza bölünmemiş tüm dikkatinizi verin. Sadece dinleyin. Tavsiye yok, eleştiri yok, öyle değil böyle yap demek yok. Sadece onun dünyasına bir misafir olun. O 5 dakikanın her saniyesini ona hediye edin. Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Gerçekten ama gerçekten dinlediğinizde ne duyacaksınız? Çocuğunuzun kelimelerinin ardında saklanan hangi hayalleri, hangi korkuları, hangi sevinçleri keşfedeceksiniz? Hazır olun. Çünkü duyacaklarınız sizi sandığınızdan çok daha fazla şaşırtabilir.